Güçlü bir müzik deneyimi için Galaxy Note 20 Ultra ön siparişe özel Galaxy Buds Live hediye fırsatıyla.
Yürekten şeflere en iyisini sunmaya, mutfakta harikalar yaratan şefler için birbirinden özel ve çeşitli ürünler sunuyoruz. Meyve ve sebzeleri tarladan rafa denetleyerek paketliyor, tarım ilacı kalıntısı içerenlere raflarımızda yer vermiyoruz. Özgün menü ve lezzetleri dört dörtlük tabaklarda güvenle sunmanız için işin mutfağındayız.
Özlemedik mi güneşi tenimizde hissetmeyi? Özlemedik mi denizin kokusunu? Oo, hayır. Yok, özlemedik. Ter kokusuna karşı duşun etkisi sadece bir saat sürer. Motion Sense teknolojisiyle Rexona sen hareket ettikçe artan gün boyu duş ferahlığı sağlar.
İnanmıyorum. İçindekine bakın.
Arkadaşlar beni çekmişsiniz, ayıp oluyor ama.
İçindekini görsen inanamazsın. Yoğun çikolata lezzetine dayanamazsın. Algida bum bum, Algida bum bum, Algida bum bum.
Bir şampuan tasarlasaydım kesinlikle kusursuz olurdu. Kokusu galibiyet kokardı. Efsanenin şampuanıyla sen de efsane ol. Cristiano Ronaldo tarafından tasarlandı.
Yeni Cornetto Milka. Dayanılmaz Cornetto lezzeti ve kalpleri yumuşatan Milka çikolatasının mükemmel uyumu. Cornetto Milka ile ilk adımı at.
Bu salı BİM'de toka çeşitleri 4 lira 95 kuruş. Karanlıkta parlayan Mara oje çeşitleri 6 lira 95 kuruş. Yaz günlerinizi renklendirecek daha birçok ürün bu salı BİM'de.
Zen bagetler şimdi %50 indirimle.
Sensiz olmaz.
Nefis vişneler, yoğun kaymak ve çikolatayla el değmeden hazırlanan yepyeni Kartdor klasikler açılsın. Öyle büyük hazırlıklara gerek yok. Kartdor varsa sevdiklerine bir tatlılık yapmaya zaten hazırsın. E hadi o zaman Kartdor'la sen de sevdiklerine bir tatlılık yap.
Hepsi Burada'nın Ağustos'u özel yaz fırsatlarını kaçırma. Evine yeni bir hava katacak seçili mobilyalarda %35 net indirimi yakala. Uygulamayı indir, alışverişe başla.